On the next one. You're again.
Tamam.
Ee, herkese merhaba. Ee, maç değerlemesi, evet. Yarın zor bir maç bizi bekliyor. Ee, Shakhtar çok güçlü bir takım. Ee, Arda hocamız da orada. Onu da e, oyun felsefesini de biliyoruz. Ee, nasıl oynatmak istediğini. Yani e, iyi bir maç olacak. Ee, taraftarlarımızı bekliyoruz statta. Yani güzel bir atmosferde güzel bir maç. Ee, hocamızla takımımızla beraber iyi hazırlandık. E, maç için hazırız ve e, güzel bir sonuçla bu maçı çık- çıkarmak istiyoruz ve önümüzdeki e, ikinci maça yani avantajlı bir şekilde oraya gitmeyi düşünüyoruz. E, yarın yani tüm taraftarlarımızı bekliyoruz ve güzel bir sonuçtan ayrılmak istiyoruz. E, şimdi e, iki hafta, şimdi üç hafta oldu. Üç hafta önce e, son maçımı oynadım. Ondan sonra e, o maçtan sonra bir beş altı gün tamamen izin yaptım. Sonra bu e, transfer oldum, kampa katıldım. Ama pek bir şey kaybettiğimi düşünmüyorum. Yani kendimce hazırım ama yine de e, hocanın ve e, medikal e, departmanın onayıyla yarın için hazırım ama yine de karar hoca verir yani. Evet, e, tabii heyecan var ama e, imza töreninden daha az. Çünkü yarın sonuçta en e, sevdiğim şey, en mutlu olacağım şeyi yapacağım. Futbol oynayacağım. O yüzden e, heyecan imza töreni gibi değil. Ama yine de bir heyecan var. Yani e, yarın e, sabırsızlıkla bekliyorum. E, taraftarlarımız inanıyorum buna stadı dolduracak. E, bize destek olacaklar. E, bizim işimizi de kolaylaştıracağını düşünüyorum e, o taraftar şey, e, taraftarın yardımı. Yani e, çok güzel bir gün beni bekliyor. Yani bizim e, takımda zaten kararı ben veremem. <laughs> Hocam burada. Ama e, Demir Ege'yi çok beğeniyorum. E, Portekiz'de karşılıklı oynadık. E, çok kaliteli oyuncu, e, genç bir oyuncu. Önü açık yani. E, ben ona güveniyorum. E, hocam e, nasıl uygun görüyorsa orta sahada öyle oynayacağız. Ama e, herkesten bu üç dört günde e, aram iyi. Yani herkesin iyi anlaşabiliyorum. E, sağ içi, sağ dışında da. Yani e, hocamızın kararına bağlı ama herkesten e, çok iyi bir uyum sağlayabileceğimi düşünüyorum. Evet, yani e, buraya geldiğimde de o e, onu kafamda kurdum. Kararımı öyle verdim. E, yani şu an Beşiktaş beni tutmak istiyorsa sonuna kadar Beşiktaş derim. E, yani pek bir Avrupa nasıl Avrupa Avrupa'ya gideyim kafasında değilim. Şu an mutluyum. E, sonunda mutlu olacağım yerdeyim yani. Hayat olarak da mutlu olacağımı düşünüyorum. E, tıpkı Feyenoord'da da aynı hissi e, yaşadım. Çünkü sonuçta Feyenoord'un altyapısından çıktım. Ona da, onlara da çok şey borçluyum. Orada mutlu oldum. Ee, şimdi yine mutlu olduğum yerdeyim. Yani pek öne bakmıyorum. Şu an Beşiktaş'a full konsantreyim ve e, isterlerse de sonuna kadar Beşiktaş'ta kalırım yani.